Biz bazı hastalarınıza da neyi çaldığınızı biliyoruz, onu söyleyeyim.
O şöyle, aslında müzik terapi Farabi'den beri, 9.
Tabii. Tabii.
yüzyıldan beri olan bir şey.
Kadim bir tedavi şekli, evet.
Yalnız bir fark var. Bakın bir batı yoğun bakımında, bizim yoğun bakımımızda müzik her zaman vardır. Hemşireler kendileri için çalabilirler. Herkes aynı müziği dinleyebilir. Doğrusu bu değil. Bireysel olması lazım. 5 tane hasta var. Biri depresyonda, biri ajitasyonda, birinin ağrısı var, biri mutsuz. Doktor Erol Can, benim çok kıymetli yoğun bakım uzmanım. Aslında yoğun bakım uzmanı kendisi. Çok iyi bir müzikolog. Her türlü enstrüman çalar. En son neyle ihtisaslaştı? Hastanın yanına oturur. Yoğun bakımda, sol mantıkla ayrılmış bir hasta. 3-5 dakika konuşur onunla. Entelektüel seviyesine, müzikle ilgisi ne, şu andaki durumuna, depresyonda mı, ajitasyonda mı?
Evet, göre.
Onu motive edecek bir makam bulur. O makam onu enerji mi yükleyecek, sakinleştirecek. Mesela depresyonda bir insan için enerji yükleyecek bir şey.
Çalmak lazım.
Birebir müzik yapılır. Biz bu farkı yarattık ve ciddi bir gelenek haline geldi. O birçok yoğun bakımda müzikle ilgili genç arkadaşlarımız hastalara birebir reçete gibi.
Müthiş. Müthiş.
Bunu bir ciddi bir çalışma yaptık.
Ne kadar zarif bir yaklaşım ya hastaya.
15 hastaya aynı ilaçlar giderken tansiyonu yüksek. 15 dakika sonra tansiyonun düştüğünü gördük. Hatta CNN, Amerika CNN'den Gupta geldi. 15 dakika bizimle röportaj yaptı ve Amerikan CNN'de bu ciddi şekilde yayınlandı. Birçok yabancı televizyonda yayınlandı. Yabancı basında da yer aldı gerçekten. Hasta son derece mutlu. Bazen öyle kilitleniyor ki hasta, ne makam çalarsan çalın olmuyor.
Olmuyor.
Hep böyle perişan bir hasta. Nerelisin? Egeliyim. Bir Efe müziği. O hastanın şöyle doğrulup akşama kadar hiç şikayet etmeye ben bizzat yaşadım.
Bir toparlanalım.